UEFA Avrupa Ligi'nde 9 Aralık'ta oynanan 6. hafta maçları ile grup maçları son buldu. Grup maçları sonucu grubunu birinci bitiren 8 takım son 16'ya yükselirken grubunu ikinci sırada bitirenle Şampiyonlar Ligi'nde grubunu 3. bitiren 8 takım toplam 16 takım Avrupa Ligi'nde son 16'ya kalabilmek için play-off oynayacaklardır. Avrupa Ligi'nde grubunu 3. sırada bitiren 8 takım Konferans Ligi son 16'sına kalmak için play-off oynayacakken gruplarını son sırada bitiren 8 takım Avrupa'ya veda etmiş oldu. Buna göre önce 6. haftanın toplu sonuçlarına bakalım, ardından tur atlayan takımlar play-off oynayacaklar ve Avrupa'ya veda edenlere geçelim. Avrupa Ligi'nde 6. haftanın toplu sonuçları şöyle. Temsilcilerimizden Fenerbahçe son maçında evinde Frankfurt'u ağırladı. Fenerbahçe Frankfurt ile 1-1 berabere kalarak grubunu 3. bitirdi ve Konferans Ligi son 16'sı için play-off oynayacak takımlar arasına adını yazdırdı. Diğer temsilcimiz Galatasaray, Lazio deplasmanında rakibi ile golsüz berabere kalarak grubunu namağlup bitirip doğrudan Avrupa Ligi'nin son 16'sına kalma başarısını yakaladı. Her iki takımımızı da tebrik ediyoruz. İnşallah Fenerbahçe'de Konferans Ligi'nin son 16 playoff'unu geçerek Konferans Ligi'nden son 16 ile yoluna devam eder. Avrupa Ligi'nde 6. hafta sonunda oluşan son tablo şöyle. A grubunda 16 puanla grubunu 1. sırada bitiren Lyon, Avrupa Ligi son 16 turuna yükseldi. 8 puanla grubu 2. sırada bitiren Rangers, Avrupa Ligi son 16'sı için playoff'lara kaldı. Grubu 7 puanla 3. bitiren Sparta Prag, Konferans Ligi son 16'sına kalmak için playoff oynayacak. 2 puanla grubu son sırada bitiren Brøndby Avrupa'ya veda etti. B grubunda 12 puanla grubunu birinci bitiren Monaco Avrupa Ligi'nde doğrudan son 16 turuna yükseldi. Grubu 9 puanla ikinci bitiren Real Sociedad Avrupa Ligi son 16'sı için playoff oynayacak. 8 puanla 3. olan PSV Konferans Ligi son 16'sı için playoff oynayacak. 2 puanla grubu son sırada bitiren Sturm Graz Avrupa'ya veda etti.
C grubunda aynı puanlı iki takımdan biri doğrudan Avrupa Ligi'nde yoluna devam ederken diğeri playoff'lara kaldı. Grubu birinci bitiren Spartak Moskova Avrupa Ligi son 16 turuna yükselirken grup ikincisi Napoli son 16 için playoff'lara kaldı. 8 puanla grubunu 3. bitiren İngiltere'den Leicester Konferans Ligi playoff'larına kaldı. 6 puanla grubu sonuncu sırada bitiren Legia Varşova Avrupa kupalarına veda etti. D grubunda 12 puanla birinci olan Frankfurt Avrupa Ligi'nde son 16 turuna yükseldi. Grubu 9 puanla ikinci bitiren Olympiakos Avrupa Ligi son 16'sı için playoff'lara kaldı. 6 puanla D grubunu 3. tamamlayan Fenerbahçe'miz Konferans Ligi son 16'sı için playoff oynayacak. 5 puanla grupta sonuncu olan Antwerp Avrupa'ya veda etti. E grubunda gururumuz Galatasaray 12 puanla namağlup lider olarak Avrupa Ligi son 16'sına doğrudan yükselen takım oldu. 9 puanla grubu ikinci sırada bitiren Lazio Avrupa Ligi son 16'sı için playoff oynayacak. 7 puanla 3. olan Marsilya Konferans Ligi son 16'sı için playoff oynayacak. 2 puanla E grubunu son sırada bitiren Lokomotiv Moskova Avrupa'ya veda eden takım oldu. Bu arada 6. hafta sonunda UEFA ülkeler sıralamasında 16.900 puanla 15. sıraya yükseldik. Bu haftaki iki beraberlik ve Galatasaray'ın grubunu birinci bitirmesinin getirdiği artı puan sayesinde şu an ilk 15'teyiz. Ancak 26.700 puanla Yunanistan, 26.650 puanla Hırvatistan ve ardı sıra Danimarka ve Çekya ile hala yarış içindeyiz. Yani tehlike devam ediyor. F grubunda 11 puanla Zvezda grubu birinci bitirerek doğrudan Avrupa Ligi son 16 turuna kaldı. Grubunu 10 puanla ikinci bitiren Braga Avrupa Ligi son 16'sı için playoff oynayacak. 9 puanla grubunu 3. bitiren Midtjylland Konferans Ligi son 16'sı için playoff'lara kaldı. 2 puanlı grup sonuncusu Ludogorets Avrupa'ya veda etti.
G grubunda 13 puanla birinci olan Leverkusen Avrupa Ligi'nde doğrudan son 16 turuna yükseldi. 10 puanla ikinci olan Real Betis Avrupa Ligi'nde son 16 için playoff'lara kaldı. 9 puanla İskoçya'dan Celtic Konferans Ligi son 16'sı için playoff oynayacak. 3 puanla grubunu son sırada bitiren Macar ekibi Ferencvaros Avrupa'ya veda etti. H grubunu 13 puanla birinci bitiren West Ham Avrupa Ligi'nde doğrudan son 16 turuna kaldı. 10 puanla grubunu ikinci bitiren Dinamo Zagreb Avrupa Ligi son 16'sı için playoff oynayacak. 6 puanla üçüncü olan Rapid Wien Konferans Ligi son 16'sı için playoff'lara kaldı. Grupta 5 puanla sonuncu olan Genk Avrupa'ya veda etti. Buna göre 6. hafta sonunda doğrudan son 16'ya kalan 8 takım şöyle. A grubunda Fransa'dan Lyon, B grubunda Fransa'dan Monaco, C grubunda Rusya'dan Spartak Moskova, D grubunda Almanya'dan Frankfurt, E grubunda Türkiye'den Galatasaray, F grubunda Sırbistan'dan Zvezda yani Kızıl Yıldız, G grubunda Almanya'dan Leverkusen, H grubunda İngiltere'den West Ham Avrupa Ligi'nde son 16 turuna kalan 8 takım arasında yerini aldılar. Avrupa Ligi gruplarını ikinci sırada bitirip Şampiyonlar Ligi'nden gelen 8 takım ile son 16 için playoff oynayacak 8 takım şöyle. A grubunda İskoçya'dan Rangers, B grubunda İspanya'dan Real Sociedad, C grubunda İtalya'dan Napoli, D grubunda Yunanistan'dan Olympiakos, E grubunda İtalya'dan Lazio, F grubunda Portekiz'den Braga, G grubunda İspanya'dan Betis, H grubunda Hırvatistan'dan Dinamo Zagreb. Şampiyonlar Ligi'nde grubunu 3. bitirip Avrupa Ligi'nin son 16'sı için playoff'lara kalan takımlar şöyle. A grubunda Almanya'dan Leipzig, B grubunda Portekiz'den Porto, C grubunda Almanya'dan Dortmund, D grubunda Moldova'dan Tiraspol, E grubunda İspanya'dan Barcelona, F grubunda İtalya'dan Atalanta, G grubunda İspanya'dan Sevilla, H grubunda Rusya'dan Zenit. Toplam 8 takım Avrupa Ligi'ne gitmek için playoff oynayacaklardır.
Buna göre Avrupa Ligi son 16 playofflarında İspanya'dan 4 takım, İtalya'dan 3 takım, Portekiz ve Almanya'dan ikişer takım, İskoçya'dan, Yunanistan'dan, Hırvatistan'dan, Moldova ve Rusya'dan birer takım yer alıyor. Son 16 playofflarında seri başı olan takımlar şöyle: Betis, Braga, Dinamo Zagreb, Lazio, Napoli, Olympiakos, Glasgow Rangers ve Real Sociedad seri başı olan takımlar arasında yer alıyorlar. Avrupa Ligi gruplarını 3. sırada bitirip Konferans Ligi son 16'sı için play-off oynayacak takımlar şöyle. Bu takımlara Konferans Ligi'ni 2. sırada bitiren takımları da ekleyeceğiz. Toplam 16 takım son 16 için Konferans Ligi'nde mücadele edecek. Buna göre A grubunu 3. bitiren Çekya takımı Sparta Prag, B grubunu 3. bitiren Hollanda'dan PSV, C grubunu 3. bitiren İngiltere'den Leicester, D grubunu 3. bitiren Türkiye'den Fenerbahçe, E grubunu 3. bitiren Fransa'dan Marsilya, F grubunu 3. bitiren Danimarka'dan Midtjylland, G grubunu 3. bitiren İskoçya'dan Celtic, H grubunu 3. bitiren Avusturya'dan Rapid Vienna Konferans Ligi son 16'sı için play-off oynayacaklardır. Konferans Ligi'nde ikinci olup Konferans Ligi son 16'sı için play-off oynayacak 8 takımdan 7'si de belli oldu. Bir maç Covid'den dolayı orada ertelenmiş durumda. Konferans Ligi'nde ikinci olan takımlar şöyle: Bodo Glimt, Maccabi Tel Aviv, PAOK, Partizan, Karabağ, Randers ve Slavia Prag Konferans Ligi için play-off oynayacak takımlar arasında yerlerini almış durumdalar. Ve son olarak Avrupa Ligi'nde grubunu son sırada tamamlayarak kupalara veda eden takımlara geçelim. A grubunda Danimarka'dan Brøndby, B grubunda Avusturya'dan Sturm Graz, C grubunda Polonya'dan Legia Varşova, D grubunda Belçika'dan Antwerp, E grubunda Rusya'dan Lokomotiv Moskova, F grubunda Bulgaristan'dan Ludogorets, G grubunda Macaristan'dan Ferencvaros ve H grubunda Belçika'dan Genk Avrupa kupalarına veda eden takımlar arasında yer aldılar. Avrupa Ligi'nde son 16 playoff kurası 13 Aralık'ta İsviçre'de çekilecektir. Son 16 playoff'ların ilk maçı 17 Şubat'ta, rövanşı ise 24 Şubat 2022'de oynandıktan sonra 8 takım daha adını son 16 turuna yazdırmış olacak. Şubat'ta oynanan bu maçlardan sonra Son 16 takımı belli olduktan sonra son 16 kurası 25 Şubat 2022'de çekilecektir. Son 16'nın ilk maçı 10 Mart'ta, rövanş maçı ise 17 Mart'ta oynanacaktır. Böylelikle UEFA Avrupa Ligi ile ilgili paylaşımımızın sonuna gelmiş olduk. Kanalıma halen abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklayarak bundan sonraki paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere, hoşça kalın.